Selam, bu videoda bir süredir üzerinde çalıştığım kurs hakkında konuşacağım. Kursumuzun adı MERN Stack ve OAuth 2.0. Adından da anlayacağımız gibi kursta MongoDB, Express, React ve Node.js teknolojileri üzerine bir çalışma yapıyoruz. Önce konuları öğreniyoruz. Konuları öğrendikten sonra öğrendiğimiz bilgilerle bir uygulama geliştiriyoruz. Aynı zamanda uygulamamızın kendine ait bir giriş yapma, kayıt olma ve yetkilendirme sistemi olacak. Bunu da OAuth 2.0 süreciyle sağlıyoruz. İlk başladığımız nokta OAuth 2.0 nedir? Bu süreç nasıl işliyor? Neler yapıyoruz? Neyi ne için yapıyoruz? Bunları öğreniyoruz. Öğrendikten sonra kodlama kısmına geçiyoruz. Ve aynı zamanda kullanıcılarımız sadece bizim inşa ettiğimiz sistemle değil, Google hesaplarını kullanarak giriş yapabilsin diye Google OAuth'u da import ediyoruz. Şimdi birazdan uygulamamızı göstereceğim. Orada göreceksiniz ki hem Google'la giriş yapabiliyoruz, hem kendi sistemimizde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Kursun linki açıklamada var. Aynı zamanda YouTube için bir tane promosyon kodu hazırladım. Ekranda görüyorsunuz. O kodu kullanarak indirimlerden yararlanabilirsiniz. Şimdi burada öğreneceğimiz konu başlıklarına geçmeden önce ben uygulamanın bitmiş halini göstermek istiyorum. Biz ne öğreneceğiz, ne yapacağız? Daha iyi bir fikir oluşması için kafanızda. Şimdi uygulamamız öncelikle webde yer alıyor ve kursun sonunda bitirdiğimiz uygulamayı web'e nasıl koyuyoruz ona da bakacağız. Uygulamamızın bitmiş hali bu. Adı Anı Kutusu. Uygulamanın olayı şu, bir sosyal platform gibi düşünün bunu. İsteyen herkes giriş yapıp ya da kayıt olup burada anısını paylaşabiliyor ve bir fotoğraf ekleyebiliyor. Aynı zamanda burada oluşturulan anılara resim de ekleyebiliyoruz ve bunları düzenleyip silme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Yani baktığımız zaman buradaki iş bir CRUD API işi, basit bir işlem. Fakat biz burada giriş yapıp, mesela ben Google hesabımla giriş yaptığım zaman burada olayların değiştiğini görüyoruz. Sadece kendi oluşturduğum anıları düzenleyebiliyorum ya da silebiliyorum. Bu en baştaki anı başka bir kullanıcı tarafından oluşturulmuş. Bu yüzden burada işlem yapamıyorum. Burada da işin içine Authorization Flow'u giriyor. Yetkilendirme yani. Kullanıcının yetkisi var mı yok mu? Biz bunları nasıl sağlıyoruz? Bunların hepsini sıfırdan öğrenip daha sonra uygulamada göreceğiz. Yaptığımız şey aslında bir web uygulamasının temellerini atmak. Hem kullanıcı fonksiyonel bir şekilde sitede gezinebiliyor, istediği işlemleri yapabiliyor. Aynı zamanda arka planda dönen yetkilendirme, kimlik doğrulama işlemlerini de biz ele alıyoruz. Kullanıcı sistemimizi de kendimiz inşa ediyoruz. Mesela ben buradaki mobil uygulama anısı dediğim şeyi silmek istiyorum. Silme tuşuna bastıktan sonra canlı bir şekilde kaldırıldığını görebiliyorum. Burada database ile olan ilişkiden bahsedeceğiz. Ya da bunu düzenlemek istiyorum. Mesela bunu düzenleme tuşuna basmak istiyorum. Gittiğim sayfada anının bilgileri bana geliyor. Mesela gezinirkenin sonuna editlendi yazıyorum. Ve aynı zamanda buradan dosya seç diyerek resmini de değiştirebilirim. Burada da göreceğimiz şey bir resmi database'e nasıl tutuyoruz, nasıl ana sayfamıza sergiliyoruz, bunları da öğreniyor olacağız. Mesela gönder tuşuna basıyorum. Gönder tuşuna bastıktan sonra buradaki editlendiği görebiliyorum. Canlı olarak karşıma geliyor. Güncellenmiş halini anımın görebiliyorum. Mesela çıkış yapmak istiyorum ve giriş yap kısmına gittikten sonra hesap oluştur diyorum. Benim zaten bu e-mail'e sahip bir kullanıcım var.
Tekrar oluşturmayı deniyorum. 1 2 3 1 2 3 diyorum. Kayıt ol tuşuna basıyorum. Burada hatayı görüyoruz. Bu hata bize aslında server kısmından, Node.js'ten gönderiliyor. Biz bunu nasıl yakalıyoruz da formumuza bastırıyoruz? Bu tarz şeyleri de öğreniyoruz. Mesela başka bir e-mail ile kayıt olmak istesin biri. Bu sefer de doğrulama şifresini yanlış girsin. Kayıt ol dedim. Şifreler eşleşmiyor. Bu hataları buraya nasıl taşıyoruz? Bunlara bakacağız. Bu arada bu uygulamanın gördüğümüz kısmı, az önce yaptığımız işlemlerin gerçekleşebilmesi için kullanıcının verified yani doğrulanmış bir kullanıcı olarak uygulamamızda geziniyor olması lazım. Burada Redux kısmına gittiğimiz zaman burada istekleri görebiliyoruz. Az önce biz bazı istekler yaptık. Tokenimizin süresi 3 dakika. 3 dakika sonra kullanıcı inaktif hale gelecek, etkisiz hale gelecek. İşte tam o anda bizim kurduğumuz yetkilendirme sistemi otomatik olarak tokeni yeniliyor. Biz bunları nasıl yapıyoruz? OAuth 2.0 süreci nasıl işliyor? Bunları detaylı bir şekilde kursumuzda ele alıyoruz. Burada bir başlıklara tekrar bakabiliriz. Frontend'imiz React'le inşa ediyoruz. React'in inceliklerini öğreniyoruz. Bir frontend single page uygulama nasıl geliştirilir onu öğreniyoruz. Aynı zamanda her cihaza uyumlu olduğunu gösterelim. Mesela ben buradan mobil kısma gittiğim zaman şu an mesela bu Pixel 2 adlı telefon ya da iPhone X'e gittiğim zaman iPhone X adlı telefonda uygulamamız bu şekilde gözüküyor. Bunu da React Bootstrap dediğimiz CSS kütüphanesiyle sağlıyoruz. Her cihaza uygun bir uygulama geliştiriyoruz. Redux ile state yönetimi. Az önce Redux kısmında gördük. Burada state yönetimine gidelim, state'e gidelim. Mesela burada user ile ilgili bilgiler var. Şu an bir error var şifreler eşleşmediği için. Burada state'i nasıl yönetiyoruz? Redux'ı öğreniyoruz. Nedir, ne işe yarar? Daha sonra bunu koda döküyoruz. Onun dışında OAuth 2.0 ve Google OAuth, bunun üzerinde az önce çokça durduk. Kendi sistemimiz ve Google'ın sistemini uygulamamıza implement ediyoruz. Node ile API geliştirmek, server kısmımız Node'la olacak. Node'un inceliklerini öğreniyor olacağız. Mesela bu ana sayfada gördüğümüz şey bir CRUD API'di. Ve mesela ilk derse gittiğimiz zaman Node.js ve CRUD API adlı dersin ilk videosu CRUD nedir? Buradaki sunumu izliyoruz. Daha sonra kodlamaya geçip işlemleri koda döküyoruz. Flow bu şekilde olacak kursun. Onun dışında Node.js yani serverla frontend ilişkisini görüyoruz. MongoDB'yi kullanacağız database olarak. NoSQL bir database oluşturuyoruz. Serverla database ilişkisini görüyoruz. Ve yetkilendirme işlemleri için kullanacağımız anahtar JSON Web Token olacak. Yapısı nedir, nasıl kullanılır, ne işe yarar, içerisinde neler tutabiliyoruz. Bunların hepsini detaylı bir şekilde inceliyoruz. Ve son olarak da uygulamayı bitirdiğimiz zaman web'e koymak için deployment kısmı. Web'e nasıl koyuyoruz bitirdiğimiz uygulamayı? Bunu inceliyoruz. Burada da zaten son kısımda deployment'ı tek bir videoda halletmişiz. Bu şekilde bir kurs. İçeriğinin zengin olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider. İzlediğiniz için teşekkürler.